Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Roblox'ta garip bir tycoon oynayacağız. Noob Army Tycoon sanırım. Bunu ben açtım. 1 dolar. Benim kaç dolarım var? 55. Bu para mı veriyor bana? Yanımda bu arada kuzenim var. Sen 8 yaşındasın değil mi? 9. Bu bir saniyede bir para mı veriyor bunlar hep full? Ne zaman asker çıkaracağız?
Askerleri ileride çıkaracağız.
Aa, kuzenim bu oyunu oynamış, bayağı biliyor. Bir dakika, tamam, kayıda girmişiz. Bunu da alalım o zaman, bizim paramız var. Bunu da alalım. Bunu da alalım. Yani burası yenisi mi? Hayır. Diğerlerini nereye koyacağız? Bunlar ne mesela? Bunları alalım. Hepsini al abi. Aa, al al al. <laughs> Oğlum biz de Robux yatırmış gibi nasıl hepsini alıyorsun? Bu arada ben yeni başladım bu arada. Ben Robux'um bile yok. Bu hesabımda Robux yok. Farklı bir hesapta oynuyorum şu an. Diğer hesabıma girmeyi üşendim. Şu an durumdayım. Kaç para? 50'ymiş. Al bunu da. Şimdi bu ne? Asker mi çıkıyor bundan? Ha. Bir saniye, köprümüzü açalım. Köprü açılıyor değil mi? Aha. Tamam, köprümüzü açtık. Şimdi o zaman gideriz. Farklı adalar falan da var. Oyun bayağı iyiymiş. Bana oynayabilirsin dedi. Önerdim. Onun videosunu çekeceğim. Tamam. Şimdi devam ediyoruz. Ve yenisini mi alıyoruz? Ha, evet. Evet, gitgide çok pahalanmaya başladı. Ben bunların hepsini alacağım abi. Bize bir sürü para getirsinler diye. Bunlar full bir mi verecek? Bunlar artmıyor mu 2-3 diye? Bu ne? Bunlar Robux'lu mu? Ha, bak bu Robux. Bunlar Robux o zaman. Biz yeşilleri alalım. Bunu alalım. Tamam, şimdi bu ne? 150'ymiş. Benim 144 oldu. Şunu kapatalım. Arkadaşlar 3 gündür video gelmiyordu. Ondan dolayı ben de video atayım dedim. Bu ne? 10 dolarmış. Alalım. Bu ne? 20 dolar al. Bu ne? 30 dolar al. Bu ne? 40 dolar al. <laughs> Bu da yetmiyor.
Oha 500 bu ne? Tekne şu an gereksiz. Farklı şeyler lazım. Biz 250 bir para biriktirelim. Şuradan. Bunun birinci, ikinci bölümü de gelir. Bu şu an birincisi zaten. İkinci, üçüncü de gelir. Ben bunu tek bölümde bitiremem. Ben video kesmeyi bilmiyorum çünkü. Dolayı bunun ikinci falan videoları gelir. Yani ben hemen bir asker alayım. Noob asker. Bunlara sen bir şey kulaklık falan tak, nasıl takıyordun onu? Ben bunu alamıyorum. Bunlar değil. Şunu alalım bari. <laughs> Basılı mı tutuyorsun? Alamıyorum bunu. Oyunda bazen hata oluyor cidden. Olmadı çıkıp tekrar girelim. Ha bunlardan noob çıkıyor. Tamam. Şu anda noob'ları aldım. Bunlar nereye gidiyor şimdi? Nerede savaşacaklar? Ya bunlar ölecek mi şimdi? Bye bye. Dur tekrar spam. Bunlar ne zaman spamlanacak? Ha spamlandılar tamam. Tamam bunları da alayım ben. Bayağı hızlı para biriktiriyor. Noob nerede? Bu floor diyor. Sen oğlum ışık aldık. Hayır tavan aldık pardon. Ne ışığı? Abi şunları bir alalım. Daha fazla noob'umuz olsun. Burada biriksinler. Sonra bir anda köprüye açalım. Bir anda dalsınlar. Bunları geliştiremiyoruz mu? Şunları alalım. Ha, bunlar şimdi Robux'lu mu? Tamam bunu alalım biz. Bu ne? Bunu da al. Bu ne? Buna basılı tutunca bana para mı geliyor? Vay benim param gidiyor. Bak buna E'ye basılı tutunca param gidiyor. Bunun ne olduğunu bilenler yazsın ya. Beyazlar da mı şey? Tamam. Sakin. Şimdi bunu alalım. 25 diyor. Burası şimdilik dursun. Bunlar da mı para veriyor şimdi? Para veriyor. Kaç veriyorsun? Gene mi bir? Bunlar sürekli bir veriyor herhalde. Bunlar ne? Ne? Pressure points diyor. Düşmüyor da. Şunları alalım bir. Bunlar bura bir tamamlansın. Bunlar bize para getiriyor çünkü. Daha önemli para şu an. Saniyede ne kadar para kazanıyoruz ki biz?
<clears throat> Doğru düzgün yesene. Aa, bunları alalım. Ucuzları bir bitirelim. Ne? 2 dolar mı? 2 dolara kocaman ev yaptırıyorum. Ne kadar güzel. Keşke hayat da böyle olsun. 150. Ya bunlardan al gene onu. Askerler! Oğlum bunlar daha fazla birikmiyor. Hadi yürüyün. Lo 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 lo. Ben de sizinle geleceğim. Lo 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 lo. Geliyorlar. Ortada şimdi adamlar da mı spamlıyor? Bunlarla kapışıyorlar. Para mı getiriyor? He. Ne? Aldım lan. Oha! Arabalı. Koş be oğlum. Sık onlara. 500. Dur bir sesleri birazcık açalım ya. Zaten sesler full de bu oyunda ses yok herhalde. Bu ne lan? You win middle diyor. Ha ben sanırım bir şey öldürdüm. Şundan alalım. Ne ki? Ha, bundan da aldım. Bu ne? Ha, aynısı. Tamam. Bu da mı aynısı? Aynen 750 ama çok pahalı. Dur. Biz şu noob'ları bir tamamlayalım. Para gelsin bize. Ha, bize para lazım. Seri seri para kasalım. Bunu da al. Tamam şu an paramız yok. Bir 500 para biriktirip şu bir şey botu bir açalım abi. Gidelim bir bakalım. O sırada noob'lar da kapışsın. Bu oyunun kodları var mı ki? Yani biz bu oyun... Sen bunun kod diyor. Twitter'dan diyor. Abi sen bunlar kod mu? Then Denet. Beynim yandı bir saniye. Bu doğru mu şimdi? Bana bir şey mi verecek? Ya bunlar bir şey vermiyorlar. <laughs> Rastgele mi bir şey alıyorum ben, ne alıyorum? Çatı aldım. Buradan ne çıkacak? Ha. Evet oğlum. Dikiyor benim adamlarım iyi çalışır. Hadi nooblar çalışın. Şş, seni gördüm. Çakal. İşine dön. Tamam. Bayağı bir oldu.
Küçüklerimiz. Küçükler. Küçükler. Oğlum burası tamamen dolacak mı noob'larla? Ama şu anda burası bayağı gelişti. Burayı boş ver. Şimdi şuraları bir geliştirelim. Her şeyi al. Her şeyi al, her şeyi al. Ha, bunları bas. Ha, equip noob diyor. Bunlar sinirli olsun. Tamam, şu an sinirli mi bunlar? Dur bakayım. İki tane spawn olursa. Heh. Oo evet artık sinirli ve şapkalı gidiyorlar. Tamam. Okey. Şimdi farklı bir tane daha açalım. Bu ne mesela? Bu ne? Bu ne? Oha, bundan alalım. Bunlar da böyle gitsinler. <laughs> Bu ne? Default. Plastik mi? Kafalarına plastik mi geliyor? Ne bu? Göğüs. Zaten göğüsler öyle. Şapka alalım ya. O kulaklık geldi. Kulaklık verelim. Kulaklıkla da aslında. Müzik dinlerken adamla değil. O kulaklığa gidiyor. Bunlar manyak ya. Neyse. Ha, bunlar da mı para veriyor? Aynen, burayı da geliştirelim o zaman. Bunlar zaten diğerine göre biraz bir tık daha ucuz. Bunlar çünkü ilkler. Bunu da al. Tamam, burası da böyle iki sıra olsun. Bunlara sonra geliştiririz. Bu ne? Chair. Ha, şey bu. Merdiven. Ne sandalyesi? Ne? 1500 mü? Ama bunu geç. Ne? Ne kadar? Bu 100'müş. Tamam, bu duvar. Konuşamadım. Duvar mı? Bayağı bir geliştirdik Tycoon'u. Kaç dakika oldu video? 11 dakika oldu. Tamam. Burada videoyu bitirelim o zaman. İzlediğiniz için konuşamadım lan. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bu bölümün ikinci, üçüncüsü muhtemelen gelir. Seviyorum. Görüşürüz.